Merhaba arkadaşlar, Köylerimiz kanalına hoş geldiniz. Patlıcan tohumlarını videolarını çekmiştim daha önce. Ee, üç bölüm çekmiştim. Bu dördüncü bölüm. Evet arkadaşlar, şimdiki gelişimlerini gösteriyorum. Bakın. Tabii şu birinde fazla çıkmamış ama diğerlerinde hemen hemen hepsi çıktı arkadaşlar ektiklerimin. Yani şöyle görüyorsunuz. Dışarıda da dışarıya ektiğim tohumlar da büyüdüler arkadaşlar, filizlendiler. Daha önce onlar biraz geç çıktı. Bardak bardağa ektiklerimle aynı zaman ekmiştim ama onlar biraz geç çıktı. Şimdi dışarıdakileri de göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dışarıdakileri gösteriyorum. Bu arada çileklerimiz de burada. Evet arkadaşlar, dışarıdaki ektiklerimiz bakın. Şöyle göstereyim. Dışarıya da bunları ekmiştik. Bunlar patlıcan tohumu. Normal sol yemeklik patlıcanlar. Bunlar çileklerimiz.